Anonim İddaa izleyicileri. 1 Kasım Pazar günü İddaa Bülteni'ndeki maç tahminleri videosuyla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden İddaa Bülteni'ndeki maç tahminlerimi sizlere sunmaya başlıyorum. İlk maçımız bugün Türkiye Süper Ligi'nden Konya Başakşehir mücadelesi. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nden bildiğimiz gibi döndü. Paris Saint-Germain 2-0 yenildi güzel bir oyunla. Ama yorulduğunu düşünüyorum ben. Son haftalarda gayet sıkı maçlar oynadı. 3 güne maçlar oynadı ve son maçı şu an Konya ile hafta arasında yine Şampiyonlar Ligi oynayacak. Başakşehir'in yorulduğunu düşünüyorum ve Konya'nın da ilerideki hücum gücünden dolayı çok da hücum gücü olmasa da Kravets'le gol bulabileceğini düşünüyorum. Ve Başakşehir'e gol atabileceğini düşündüğüm için maçı yine Başakşehir'in kazanacağını düşünsem de karşılıklı gol var seçeneği bu bültende en doğru, en ideal seçenek olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı gol var seçeneğinin. Hemen diğer maçıma geçiyorum. Diğer maçım Beşiktaş Yeni Malatya Spor maçı. Yine aynı şekilde bu maçta da Beşiktaş'ın defans zafiyetlerinden ve Yeni Malatya'nın hücumdaki Tete gibi, Cueva gibi oyuncularının yaratıcılığından faydalanaraktan Beşiktaş'a bir gol atabileceğini düşünüyorum en az. Beşiktaş'ın da tabii kendi evinde olmasının verdiği refleks ve büyük takım refleksiyle de bu maçın da karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum. 1.58 gibi gayet güzel bir oranı var. Yeni Malatya'nın Beşiktaş'a bir gol atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar ben burada. Beşiktaş öyle rahat bir galibiyet alamayacaktır. Yine zorlanacaktır. Çok zorlu bir maç izleyeceğimizden eminim. Zevkli de bir maç olabilir. Hemen diğer maçıma geçiyorum arkadaşlar. Newcastle United Everton mücadelesi. Bu maçta da Newcastle United Everton mücadelesinde de tercihimiz Everton lige çok iyi başladı. Ardı ardına galibiyetler aldı. 4 galibiyet aldı ama sürekli bakın son maçlarına baktığımız zaman hepsinde gol attı, gol yedi. Bütün maçların neredeyse 2.5 üst bitti. Yine aynı şekilde Newcastle United maçlarına baktığımızda da hepsinde yine gol atıp gol yediğini söyleyebiliyoruz. Newcastle bu maçta kendi evinde olmasında avantajıyla Everton'a bir tane gol atabileceğini düşünüyorum. Yine Everton galibiyetine yakın görsem de bu maçta da karşılıklı gol var seçeneğinin en doğru seçenek olduğunu düşünüyorum. 1.58 gibi oranı var yine. İdeal bir seçim olacaktır kuponlarınızı değerlendirmek için. Hemen diğer maçımız yine İngiltere Premier Lig'den Tottenham Brighton mücadelesi. Tottenham Brighton mücadelesi 2 adet bu maç için tercihim var arkadaşlar. Brighton'ın zor bir takım olduğunu düşünüyorum ben İngiltere Premier Lig'de. Yani ters gelebilen bir takım olduğunu düşünüyorum. Tottenham'da zaten hafta arasında Antwerp'e yenildi. Normalde ligde iyi gidiyorlar. 1.48'den Tottenham galibiyeti de denenebilir. Tottenham kazanabilecektir ama bilmiyorum, Brighton bana ters bir rakip gibi geliyor. Ve bu maçta da Tottenham'a golleri varmış gibi geliyor. Çünkü son maçlarına baktığımızda gerçekten gol bulabilen bir takım aslında. Bir gol bulabilen bir takım en azından maçta istediklerini yaparlarsa. Tottenham'a da bir gol atabileceklerini düşünüyorum. Ama bu maçta ilk tercihim karşılıklı gol var tercihi. Onun oranı 1.60 şu an. Çok da güzel bir oranı var. Diğer tercihim ise arkadaşlar ilk yarı 1. Yani ilk yarı Tottenham'ın kazanacağını, daha sonrasında planlarını ortaya koyan Brighton'ın bir gol atabileceğini, daha sonra Tottenham'ın bir tane atıp maçı kazanacağını düşünüyorum aslında. Toplam gol 2-3 de düşünebilir ama bu maçtaki ideal tercihlerim karşılıklı gol var ve yüksek oranlar oynamak isteyenler ilk yarı 1 sonucunu alabilirler 1.90 orandan. Hemen diğer maçıma geçtim. Celta Vigo Real Sociedad mücadelesi. Canlı puan durumuna direkt baktığımızda Real Sociedad'ın ikinci olduğunu görüyoruz. Bu bizi aldatmasın. Çünkü bu maçta açılan iddaa oranları 2.90, 2.95, 2. Real Sociedad'da 2 oran açılmış ve herkes Real Sociedad'a yüklenmesini sağlayacaklardır muhtemelen. Ben de Real Sociedad'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama muhtemelen zorlanacaktır. Bu yüzden tercihim ilk yarı maç sonucu 0-2, 4.25'ten. Bu sürpriz bir maç arkadaşlar. Bunu isteyen ekleyebilir, isteyen almayabilir. Sürpriz denemek isteyenler alabilir. Ben bu maçta ilk yarı maç sonucu 0'dan 2 olduğunu düşünüyorum. 4.25 gibi gayet de güzel bir oranı var. Real Sociedad ilk yarıda zorlansa da ikinci yarıda fişi çekecektir diye düşünüyorum. Ve son maçımıza geldik. Napoli Sassuolo mücadelesi. İtalya Serie A'nın bugün zevk verecek mücadelelerinden biridir. Sassuolo'nun son maçlarına baktığımızda sürekli hepsi 2.5 üst ve gayet güzel maçlar olduğunu, zevkli geçen maçlar olduğunu görüyoruz. Napoli yine aynı şekilde İtalya Ligi'nde iyi futbol oynayan takımlardan. Napoli kendi evinde kazanmak isteyecektir. Sassuolo deplasmanda sürpriz de yapmak isteyeceğinden dolayı bu maçın 2.5 üstte de gidebileceğini düşünüyorum ama karşılıklı gol var 1.50 gayet güzel bir oranı var ve karşılıklı gol var alınabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bugün genelde karşılıklı gol var ağırlıklı bir maç verdim sizlere. Bunları değerlendirmenizi, kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. Hepsi ideal ve oranlı ideal seçimlerdir. İdeal seçimlerdir arkadaşlar. Değerlendirenlere şimdiden başarılar, bol şanslar diliyorum.